Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar efendim, Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Hemen ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Burcunuz daha çok karakteriniz ve kimliğinizle ilgilidir. O yüzden lütfen öngörüleri daima yükselen burcunuza göre takip edin efendim. Evet efendim, bu aya bir ay tutulmasıyla başlıyoruz. 5 Haziran'da Yay burcunda, yani sizlerin doğum haritasında 9. evinizde bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayın özelliği efendim, bu aynı zamanda bir ay tutulması. Yani buradan da anlayabileceğiniz üzere aslında ay tutulmaları daima dolunayla beraber oluyor efendim ve ay tutulmalarının genel konusu duygusal bitişlerdir efendim. Evet, böyle bir ayrılık taşır ay tutulmaları. Dolayısıyla duygusal ilişkilerde bazı kopuşlar olabilir. Üstelik tutulma anında Mars ve Neptün'ün de kare yapacağını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki ani bir kopuş, bazı ilişkilerde bitişler tetikleniyor olabilir sevgili yükselen koçlar. Şimdi 9. evinizde gerçekleşiyor bu ay tutulması. Zaten önümüzdeki 1,5 yıl sizin 3-9 aksınızda, yani ikizler yay aksında bir dolu tutulma gerçekleşecek. Şimdi bunlardan birini bu ay sizinle ele alıyor olacağız. Şimdi 9. evinizdeki bir ay tutulması hayatınıza 9. ev konularının önümüzdeki 1-1,5 sene aslında yavaş yavaş girmeye başlayacağını gösteriyor. Şimdi 9. evin konuları nedir? 9. evin konuları geniştir efendim. Bir dolu konusu var. O yüzden örneklerle gitmek durumundayım ki hepinizi bir yerden yakalayabileyim. Öncelikle 9. ev demek uzak çevreler demek, yurt dışı demek. Yani bizden uzakta olan yerler demek aslında. Öyle özetleyeyim sizi. Demek ki uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla ortak gündemleriniz olabilir. Hayatınıza yurt dışı bağlantılı, şehir dışı bağlantılı gündemler girebilir bu tutulmayla beraber. Aslında bunu görüyoruz. Belki de işinize ya da yaşantınıza bir yurt dışı bağlantısı eklemeye çalışıyorsunuz. Böyle bir konu, bir gündem birden karşınıza gelebilir. Ya da ticaretle uğraşıyorsunuz değil mi efendim? Bir bakacağız yurt dışıyla ticaret vesaire. Hani bu tarz konular kesinlikle olabilir. İşinizi duyurmak, tanıtımını yapmak istiyorsanız bu ay tutulması bu anlamda sizin için ayrıca güzel de olabilir. Şimdi 9. evin konuları da eğitimdir efendim. Evet, belki de hayatınıza bazı eğitimler girebilir bu süreçte. Bunlar akademik olabilir. Hayır efendim, işinizle ilgili olabilir ya da kişisel gelişiminizle ilgili bazı eğitimler olabilir. Bunlar hayatınızda dikkat çekiyor olacak. Belki de bir sınava hazırlanıyorsunuz efendim. Evet. Tabii ki mahkemelerdir 9. ev. Belki önümüzdeki dönemde hayatınıza bazı mahkemeler de giriyor olabilir.
Şimdi bu konular önümüzdeki aylarda dikkat çekici olacak efendim. Ayrıca 9. evin konuları içerisinde uzaklarda yaşayan tanıdıklarımız demiştik ama uzak akrabalar da giriyor. Özellikle de kontratlı akrabalar. Kontratlı akrabalar ne demek efendim? Evlilikten mütevellit akraba saydığımız insanlar. Bu da demek oluyor ki eşinizin akrabaları. Belki onların hayatında olup bitenlere müdahil olursunuz ya da onlarla bir gündeminiz olabilir. Bütün bunlar dikkat çekiyor olacak. Şimdi 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu sizlerin doğum haritasında 3. evinizde. Venüs de Güneş'e eşlik edecek. Fakat İkizler Burcu'nda Haziran ayında bir de Venüs Retrosu var efendim. Biliyorsunuz Mayıs ayında başlamıştı Venüs Retrosu. Haziran'da da devam ediyor. Ben bununla ilgili çok detaylı bir yayın zaten çektim. Kanalımızda mevcut. Lütfen onu bir izleyin. Çünkü orada detaylı olarak ne olup bittiğini anlattım. Ama tabii ki hazır konusu açılmışken burada da birazcık bahsedeceğim. Hiç bahsetmeden geçmem mümkün değil. Şimdi Güneş 3. evde, Venüs de 3. evde geriliyor İkizler Burcu'nda. Bu da demek oluyor ki odağınız ayın 21'ine kadar bir kere iletişiminizde, planlarınızda, kararlarınızda, zihniniz yoğun değil mi efendim? Bir takım kararlar almaya çalışıyorsunuz. 3. ev deyince yakın çevremizi anlatır, kardeşlerimizi anlatır, yakın akrabalarımızı anlatır. Belki onlarla ilgili bir takım gündemleriniz var. Tabii ki ticari faaliyetlerdir 3. ev, eğitim konularıdır, kısa seyahatlerdir. Zaten farkındaysanız bu ay hep bu 3-9 aksında bu konular sizde çok dikkat çekiyor. Şimdi 25 Haziran'a kadar Venüs bu alanda gerileyeceğine göre şimdi burada nelere yol açabilir? Aslında onu biraz anlatmak istiyorum. Bir kere kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizle olan ilişkilerde, iletişimde problemler olabilir. Böyle geçmiş konular falan hortlayabilir. Belki bazı konuşmalardan mütevellit güven duygunuz zedeleniyor olabilir. Aslında Venüs Retrosu'nun bu tarz bir sonucu olabilir. Böyle eskide kalmış problemler, çözülemeyen konular, dolayısıyla belki bir şey öğreneceksiniz. Hani bunlar dikkat çekiyor olacak. Öte yandan ama yakın çevrenizden, akrabalarınızdan filan böyle bir maddi alacağınız varsa bu Venüs Retrosu bu maddi alacağı size getiriyor olabilir. Böyle bir faydası da olabilir efendim. Uzun zamandır görmediğiniz çocukluk arkadaşlarınız, akrabalarınız vesaire onlarla bir araya geldiğiniz bir dönem olabilir kesinlikle. Şimdi üçüncü ev seyahatleri anlatır. Bu da demek oluyor ki efendim Haziran ayında bir seyahate çıkacak olursanız iş amaçlı olur, tatil amaçlı olur. Dikkat edin, iyi organize olun, kuvvetle muhtemel bir takım aksaklıklar çıkacaktır. Bu her şey olabilir. Bagaj fişinde sorun çıkabilir, rezervasyonlarda sıkıntılar olabilir. Demek ki herhangi bir seyahat gündeme gelirse iyi organize olmanız gerekiyor sevgili yükselen koçlar. Şimdi üçüncü ev kararlar, planlar. Demek ki kararlarda ve planlarda karışıklıklar olabilir. Aslında çok fazla karar almayın. Yani planlarınızı yapın ama lütfen nihai kararınızı henüz almayın.
Çünkü bu doğru şey, yok ben buna eminim, ben kararımı verdim, böyle gideceğim, böyle ilerleyeceğim dersiniz. Bir bakarız hiç de sonucu istediğiniz gibi çıkmaz. O yüzden lütfen biraz kararlarınızı, planlarınızı bu dönemde erteleyin sevgili yükselen koçlar. Yeni bir karar almıyorsunuz, sözleşmelere imza atmıyorsunuz. Alım satımlarda falan çok dikkat edin, hatta mümkünse uzak durun derim. Şimdi üçüncü ev aracımızı anlatır. Acaba aracımızla ilgili bir problem çıkabilir mi? Evet, olabilir. Aracınızla ilgili bir takım sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde lütfen araç almayın, araç satmayın. Doğru bir zaman değil yeri gelmişken. Ticari faaliyetleriniz varsa, üçüncü ev ticari faaliyetlerimizi de anlatır. Orada da bir takım aksaklıklar çıkabilir. Ne bileyim ticari muhataplarınızla yazışmalarda ya da gümrükten mülk geçerken ya da genel olarak siparişlerde, ödemelerde vesaire bir takım sıkıntılar çıkabilir. Demek ki bu dönem çok iyi organize olmak gerekiyor. Aslında bunu anlatmaya çalışıyorum efendim. Evet, eğitimlerdir üçüncü ev. Bir eğitim programıyla karşılaşabilirsiniz bu dönemde. Özellikle de şöyle olur Venüs retrolarında. Ya uzun zamandır bir eğitim vardır. Ya şuna bir başlayayım edeyim. Oo bak ne güzel karşılaştım. Hadi yazılıyorum falan, sakın. Kuvvetle muhtemel sınıfı sevmeyeceksiniz. Eğitimin içeriğini sevmeyeceksiniz. Ya da bir aksaklık, bir problem çıkacaktır. Retro zaman lütfen herhangi bir eğitime başlamayın sevgili yükselen koçlar. Evet, öte yandan böyle kreatif bir insansınız. Ne bileyim yazarsınız, çizersiniz, şarkı yaparsınız, resim vardır, şudur budur ya da işiniz bir kreativite, bir yaratıcılık getiriyordur, gerektiriyordur. O zaman Venüs Retrosu size çok yarar. Acayip yaratıcı olursunuz, çok güzel yazarsınız, çok farklı fikirleriniz olur. Yani bu anlamda aslında faydalı olacaktır efendim. Evet, şimdi 21 Haziran'a kadar, hatta 21 Haziran itibariyle, çünkü 21 Haziran'a kadar efendim Güneş malumunuz İkizler'de 3. evinizdeydi. 21 Haziran itibariyle de artık Güneş Yengeç Burcu'na girecek efendim ve kendilerine Merkür de eşlik ediyor olacak. Yengeç Burcu sizlerin doğum haritasında hangi eviniz efendim? 4. eviniz. Yani aile, ev, yuva konuları. Bir de mülkünüzü, içerisinde oturduğunuz evi de anlatır efendim 4. ev konuları. Demek ki 21 itibariyle odağınız bu konulara kayıyor. Merkür de orada dedik ama bu sefer de Merkür Retrosu var. Evet efendim, aynen öyle. Bir Venüs Retrosu, bir Merkür Retrosu bittik yani. Üst üste bir sürü retrolar dönemi. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Şimdi Merkür Retrosu 4. evinizde değil mi efendim? Yengeç Burcu'nun olduğu alanda gerçekleşecek. Bu da tabii ki ben bununla ilgili bir yayın çekeceğim. Detaylı olarak size hani Merkür Retrosu'nun etkilerini anlatacağım. 4. evi iyice bir irdeliyor olacağım ama tabii ki hazır bu yayını izliyorsunuz. Biraz burada da bilgi vermek istiyorum. Şimdi evinizi, yaşam alanınızı, yuvanızı, ailenizi anlatan bir alanda 17 Haziran 13 Temmuz arası Merkür Retrosu var. Bu da demek oluyor ki aile içi iletişimde problemler olacak.
Ne bileyim, annenize, babanıza, eşinize, çocuğunuza bir şey söylersiniz, yanlış anlaşılabilirsiniz. Birbirinizi doğru duymamış olabilirsiniz. Birbirinize kendinizi yanlış ifade ediyor olabilirsiniz. O yüzden lütfen aile içi iletişimde sakin olun. Anlamadığınız şeyleri tekrar sorun. Ya da karşı taraf da yanlış anlayabilir. Siz de kendinizi eksik ifade edebilirsiniz. Hani iletişimsel problemlere özellikle aile içinde çok dikkat edin lütfen. Ertelediğiniz bazı ailevi konular nükselebilir. İşte aman nicedir evde, ailede bir iş güç bir şey vardır, bir konu, bir gündem vardır, erteliyorsunuzdur, hiç canınız istemiyordur o konuyla ilgilenmek. Alın işte Merkür Retrosu'nda bunlarla karşılaşabilirsiniz. Öte yandan yıllardır çözülemeyen ailevi problemlerle de karşılaşabilirsiniz. Bir bakarsınız üf yine mi bu konular dersiniz. Hani bu tarz durumlarda olabilir açıkçası. Şimdi Merkür Retrolarının klişesi elektronik cihazların bozulmasıdır. Özellikle sizin de 4. evinizde gerilediğine göre evinizin içindeki elektronik cihazlar, işte fırında, süpürge makinesiydi, şuydu buydu. Tabii ki genel olarak her türlü elektronik cihazı da anlatıyor ama şimdi bütün bunlarda bir bozukluk olabilir, bir sıkıntı çıkabilir. Fakat Merkür Retrosu'nda efendim yeni bir elektronik eşya katiyen alınmaz. Bu da demek oluyor ki eğer eşyalarınız bozulursa koşa koşa gidip yenisini almıyorsunuz. Gidin işte eşten, dosttan, ahbaptan, komşudan bir yedeğini alın, idare edin lütfen. Retro zamanı lütfen herhangi bir elektronik eşya almayın, uzun ömürlü çıkmayacaktır ya da memnun kalmazsınız. Sonradan keşke şunu alsaydım diyebilirsiniz. O yüzden diyorum efendim. Evet, devam ediyoruz. Bu süreçte ev almıyoruz, ev satmıyoruz, ev taşımıyoruz, dekorasyon yapmıyoruz. Bu tarz konulara girmiyoruz. Memnun kalmazsınız. Bunu çok net olarak söyleyeyim. Ailede bir sağlık problemi varsa bu dönemde nükselebilir. Ayrıca bu Merkür Retrosu zamanı. Şimdi 21 Haziran'da, evet efendim 21 Haziran 2020 tarihinde yine Yengeç Burcu'nda, yani yine 4. evinizde, bu aile, ev, yuva konuları içerisinde, mülkünüzü anlatan bu ev içerisinde bir de güneş tutulması gerçekleşecek efendim. Evet, ay tutulmasından sonra bir de güneş tutulmamız var. Nerede efendim? 4. evinizde Yengeç Burcu'nda 0 derecede. Şimdi güneş tutulmaları yeni aylı olur. Bir kere bunun çok net olarak söyleyeyim ve güneş tutulmalarının tabii ki nevi önemli. Bu bir kuzeyli tutulma. Evet, tutulmalar kuzeyli ve güneyli olarak bu döngülere göre ayrılır efendim. Kuzeyli bir tutulma daha iyidir. Bu da demek oluyor ki aslında güzel bir güneş tutulması sizi bekliyor olabilir. Bu dördüncü ev konuları içerisinde bir takım başlangıçlara sebebiyet verebilir. Şimdi Yengeç Burcu'nun özellikle 0 derece civarı, yani artı eksi 5 oralarda bir gezegeniniz varsa ya da karşıt burcu olan Oğlak'ta böyle 10. evinizde böyle o 0 derece etrafında bir gezegeniniz varsa ve bu tutulma gezegenlerinizden birinin üstünde gerçekleşiyorsa kesinlikle çok güçlü çalışacaktır. Eğer herhangi bir temas yoksa sadece gündemi de olabilir ama temas varsa emin olun tutulmalar Bir müdahaledir, bir göksel müdahaledir yaşantımıza. Bütün ezberi bozar. Birden gündeminiz değişir. Yani orada bir gezegen varsa çok önemli. Tabii ki gezegenin nevi de önemli. Şimdi ayın üstündeki bir tutulma ayrı, Neptün'ün üstündeki bir tutulma ayrı. Bütün bunlar çok detaylı konular. O yüzden hep diyorum birebir danışmanlıklar aslında haritanızı en güzel inceletebileceğiniz danışmanlıklardır. Aklınızda bulunsun efendim. Evet, şimdi hadi gelin şu halkalı güneş tutulmasını, 0 derecedeki halkalı güneş tutulmasını 4. evinizdeki bir inceleyelim. Şimdi bu tutulmayla beraber bir taşınma kararı, ev değiştirme kararı, ev alma satma kararı, bu tarz konular gündeme gelebilir. Ev yuva konuları çok hareketlenecektir. Ailevi gündemler, ev yuva konuları, bazılarınız için belki de evlilik fırsatı ya da tabii ki bu haritanızın neviyle ilgili belki de boşanma konuları. Hani bu tam olarak haritanızın o dönemde ne vaat ettiğiyle ilgili, bu işte genele yansımıyor. Bunlar sizin özel konularınız efendim. Bunun için birebir haritanızı incelemek gerekiyor. Evden ayrılma ya da birinin evden ayrılması, ne bileyim çocuk büyür gider işte vesaire. Hani bu tarz konular olabilir. Tabii ki ailede bir sağlık problemi de olabilir. Bu sağlık problemleri nüksediyor olabilir. Ama bunun etkilerini zaten artı eksi 6 ay içerisinde görürsünüz. Aklınızda bulunsun. Hani şimdi bu 21 Haziran'da bir tutulma var, o gün ne olacak diye beklemeyin. Bunlar geniş konulardır. Bunların artı eksi 6 ay içerisinde etkileri yansıyacaktır. Hani belki de birçoğunuz bu bahsettiğim konuları çoktan yaşamış bile olabilirsiniz sevgili yükselen koçlar. Evet. Ay boyunca yönetici gezegeniniz Mars Balık burcunda olacak. Şimdi sizlerin doğum haritasında Balık burcu nereydi efendim? Siz yükselen koçsunuz. Birinci eviniz Koç, ikinci ev Boğa, üçüncü ev İkizler, dördüncü ev Yengeç. Öyle gidiyor ve 12. evinize Balık burcu denk geliyor. Ve sizin yönetici gezegeniniz Mars ve ay boyu da 12. evinizde Balık burcunda ilerleyecek. Biraz kontrol dışı bir alanda ilerliyor olacak. Bu da demek oluyor ki bu ay zaman zaman enerjiniz düşebilir. Bu ruhsal, ne bileyim biraz hani psikolojik olarak böyle darlandığınız bir dönem olup takıntılı bir dönem olduğunuz için de olabilir. Her genel olarak enerjinizde bir düşüş olabilir. Bunlar dikkat çekebilir. Biraz da içe dönük olacağınız bir dönem. Sonuçta yönetici gezegeniniz kontrol dışı bir alanda, kapalı bir alanda, çok hakim olmadığınız, sırtınızı döndüğünüz bir evde biraz belki hayatınızda olup biten gelişmelere mi kafayı takıyorsunuz? Kontrol dışı bazı gelişmeler mi var? Ya da bazı laf, söz, dedikodular mı geliyor kulağınıza? Bunlara mı canınız sıkılıyor? Hani bütün bunlar olabilir. Belki de bazı gizli düşmanlıklar var. Belki birilerine kafayı taktınız. Bunlarla da uğraşıyor olabilirsiniz tabii. Çünkü 12. ev biraz kontrol dışı konuları, gizli düşmanlıkları ve sağlığımızla ilgili bir ev. Yani bunlarla ilgili bir mücadele bu ay dikkat çekiyor.
Evet sevgili yükselen koçlar, demek ki bu ay ailevi konular çok ön plana çıkacak sizlerin hayatında. Bunları görüyoruz aslında. Dediğim gibi iki tane tutulmamız var. Önemli bir ay. Zaten yaz ayları artık yoğun geliyor. Bir de şunu söylemek zorundayım. Zaten üst üste Venüs retroları, Merkür retroları aslında Ağustos'a kadar pek nefes almak mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Ben zaten yılın başından beri diyorum. Hani Ağustos ayı herhalde en önemli aylardan biri. Özellikle evlilik planları yapanlarınız varsa kesinlikle Ağustos ayını değerlendirsin. Ya da herhangi bir şeye başlamak isteyen, bir girişim yapmak isteyen lütfen acele etmesin. Bu kadar retrolu süreçlerde herhangi bir başlangıç yapmanızı çok tavsiye etmiyorum efendim. Evet sevgili yükselen koçlar, çok yakında bir Merkür Retrosu videosuyla karşınızda olacağım. İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim efendim. Sevgiler, saygılar.